Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ben geçen hafta e, teslimiyetle ilgili konuşmuştum. Musa Aleyhisselam ve sihirbazlarla ilgiliydi inşallah. Bugün ise İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetiyle ilgili konuşacağım. Dedi ki geçen hafta Allah Azze ve Celle bizden kendisine tabi olmamızı ve kendisine, kendi emirlerine ve kendi yasaklarına karşı teslimiyet göstermemizi istiyor. Teslimiyet nedir? Teslimiyet başa gelen hadiselere, başa gelen olaylara karşı boyun eğmek, itirazsız bir şekilde kabul etmek, kabul etmek demektir. Çünkü Allah Azze ve Celle biz iman ettikten sonra bizim başımıza bazı musibetler geleceğinden dolayı Allah Azze ve Celle bizim kendisine teslim olmamızı istiyor Rabbimiz Azze ve Celle. Bakın Rabbimiz Ahzab suresi otuz altıncı ayette diyor ki: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَمُؤْمِنَاتٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ.
Allah ve Resulü bir konu hakkında hüküm verdiği zaman mümin bir erkeğe ve mümin bir kadına seçim hakkı yoktur diyor Allah Azze ve Celle. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا. Eğer kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse, kim Allah'a ve Resulüne asilik ederse büyük bir sapıklık ile sapıtmış olur. Açık bir sapıklık ile sapıtmış olur diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki Allah ve Resulü bir konu hakkında hüküm verdiği zaman mümin bir erkeğin ve mümin bir kadının seçim hakkı yoktur diyor Allah Azze ve Celle. Ne yapacak ona? Teslim olacak verdiği hükme karşı. Verdiği emre karşı teslim olmamızı Allah Azze ve Celle istiyor. Şüphelenmeden, sorgulamadan olduğu gibi kabul etmemizi istiyor. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle diyor ki وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمُ وَجْهَهُ لِلّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Kim Allah'a yüzünü teslim eden ve muhsin olandan daha güzel din sahibi kim vardır diyor Allah Azze ve Celle. Yani Allah'a yüzümüzü teslim edeceğiz. Muhsin olacağız. Allah diyor ki işte bu, bu insan en güzel din sahibine, en güzel dine sahip olan bir insandır. Ama Allah'a yüzünü, yüzünü teslim etmek ne demek? Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarına karşı teslim olmak demektir. Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarına karşı boyun boyun eğmek demektir. Bakın başka bir ayette Allah Azze ve Celle diyor ki وَمَنْ يُسْلِمْ وَجَهُ لِلّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Kim muhsin olduğu halde Allah Azze ve Celle'ye yüzünü teslim ederse فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. O kopmasız olmayan sapasağlam bir kulpa yapışmış olmuş, yapışmış olmuştur, yapışmıştır diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki kim yüzünü Allah Azze ve Celle'ye teslim ederse, kim boynunu Allah Azze ve Celle'ye teslim ederse, kim Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını teslimiyetle yerine getirirse Allah Azze ve Celle diyor ki فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. O kopması olmayan sapasağlam bir kulpa yapışmış olmuş, ol, yapışmıştır diyor Allah Azze ve Celle. Peki kopması olmayan sapasağlam kulp nedir? Mücahit, İkrime, Dahhak, Süddi, İbn Abbas dediler ki bunlar la ilahe illallah'tır, imandır, İslam'dır. Yani kopması sapasağlam olmayan sapasağlam kulp bunlardır. Demek ki insan la ilahe illallah dairesinin içerisine girecek. Demek ki insan, insan İslam dairesinin içerisine girecek ve hiç kopmayan, kopmayacak bu, bu dairenin içerisinde kalacak. Kim? Ama kim olacak bu? Allah'a yüzünü teslim edecek. Yani Allah Azze ve Celle teslim olan insanlar böyledir. Demek ki Allah Azze ve Celle bizden kendisine, kendi emir ve yasaklarına karşı teslim olmamızı istiyor. Ve kitapta bunun bazı örneklerini Allah Azze ve Celle bize, bize örneklik teşkil ederekten bize sunmuştur. Bunlardan birincisi geçen hafta dedik ki Allah Azze ve Celle sihirbazları bize örnek vermiştir. Musa Aleyhisselam'ın karşısında olan sihirbazları bize örnek vermiştir. Bugün ise İbrahim Aleyhisselam en büyük örneklik teşkil eden bizim için, bizim ve bizim peygamberimiz için en büyük teşkil, örneklik teşkil eden İbrahim Aleyhisselam'ı vermiştir. Bakın Nebi Aleyhisselatu, Aleyhisselatu Vesselam'a dahi, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a dahi Allah Azze ve Celle diyor ki ثُمَّ اَوْحَيْنَ اِلَيْكَ اَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ İbrahim'e hanife وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Sonra biz sana şöyle vahyettik ey Muhammed. Sen Hanif olan İbrahim'in dinine uy. Sen Hanif olan İbrahim'e tabi ol, ol. Çünkü o müşriklerden değildi. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a İbrahim'in dinine uymasını, uymasını bize ona emretmiştir. Aynı şekilde bize de bize, bize de emretmiştir. Peki Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a ne dedi? Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a dedi ki İzkâle lehu rabbuhu eslim. Rabbine teslim ol dedi. Öyle vahyetti Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a. O da dedi ki Eslemtu li rabbil alemin. Alemler Rabbi, alemlerin Rabbine teslim teslim oldum. Yani o Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a nida ettiği zaman, alemler Rabbine teslim ol dediği zaman o dedi ki ben alemler Rabbine teslim oldum. Sadece bunu teorik olarak sözünde mi söyledi? Hayır. Teorinin hiçbir önemi yoktur. Pratikte yerine gelmediği müddetçe, pratikte vakalarda yerine gelmediği müddetçe, teslim olunmadığı müddetçe Allah Azze ve Celle hiçbir önemi, hiçbir önemi yoktur. Bakın pratikte ne yapmıştır peki İbrahim Aleyhisselam? Bize örneklik teşkil edecek birkaç tane örnekliği var. Bunlardan bazılarını aldım. Bazılarını inşallah haftaya bırakacağım. Bunlardan bir tanesi birinci imtihanı babasıyla olan imtihanıdır. Babasıyla olan imtihanına karşı İbrahim Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle'ye teslimiyetini, teslimiyetini göreceğiz. Bakın Allah Azze ve Celle Meryem suresinde İbrahim Aleyhisselam ve babasıyla olan ilişkisinden bahsederken diyor ki İzkâle li ebihi ya ebeti. Dedi ki bir zamanlar İbrahim babasına şöyle dedi. Ey babacığım dedi. Lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yughni anke şey'a. Ey babacığım dedi. Seni görmeyen, seni işitmeyen ve sana faydası olmayan bu şeylere niye ibadet ediyorsun? Niye tapıyorsun bunlara dedi. Sonra dedi ki ya ebeti inni kad ca'eni minel ilmi. Dedi ki ey babacığım bana bir ilim geldi. Allah tarafından bana bir ilim geldi. Mâ lem ye'tike. Sana gelmeyen bir ilim bana geldi dedi. Fettebi'ni ehdike siratan seviyye. Dedi ki ey babacığım gel bana tabi ol. Ben seni sırat-ı müstakime ileteyim. Seni dosdoğru bir yola ileteyim dedi. Bakın devam ediyor İbrahim Aleyhisselam diyor ki ya ebeti la ta'budiş şeytan. Ey babacığım şeytana ibadet etme. İnne şeytane kâne lirrahmâne asiyye. Çünkü şeytan Rahman'a asi oldu. Ne yapıyor İbrahim Aleyhisselam babasına burada? İbrahim Aleyhisselam babasına burada davet yapıyor. Sizin insanlara davet yaptığınız gibi, sizin insanları Allah Azze ve Celle'ye çağırdığınız gibi, sizin biriyle otururken müşrikleri Allah'a çağırdığınız gibi İbrahim Aleyhisselam da Allah'tan aldığı bu görevle, Allah'tan aldığı bu rüştle ne yaptı? Babasını Allah Azze ve Celle'ye çağırdı. Babasını Allah'ın dinine çağırdı. Sadece Allah Azze ve Celle'ye bir birlemeye çağırdı. İbrahim Aleyhisselam onu böyle çağırırken babası dedi ki Kale erâgibun ente en âlihete ya İbrahim. Ey İbrahim, sen bizim ilahlarımızdan, benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun ey İbrahim? Le in lem tentehi le ercumenneke vehcurni meliyye. Eğer İbrahim bunu bırakmazsan seni taşlarım Seni taşlarım dedi ve benden uzaklaş git dedi İbrahim Aleyhisselam'a. Düşünün, bir baba ki oğlu babasına davet ediyor, ona kötü bir şey mi anlatıyor? İyi bir şey anlatıyor. Onu sadece Allah Azze ve Celle'yi birlemeye davet ediyor. Ama babasının ona karşı ey İbrahim, eğer bundan vazgeçmezsen, bizim ilahlarımızdan vazgeçmezsen seni taşlarım diyor. Bir babanın oğluna karşı tutumu bu. Seni taşlarım ve benden uzaklaş git. Peki İbrahim Aleyhisselam ne yapıyor? Allah'a mı teslim oluyor, babasına mı teslim oluyor? Babasının gösterdiği bu davranışa karşı babasına mı uyuyor yoksa alemler Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye mi teslim oluyor? Sonra diyor ki İbrahim Aleyhisselam, Kâle selamun aleyk. Dedi ki ey babacığım, selam senin üzerine olsun. Selam senin üzerine olsun. Sonra diyor ki Allah Azze ve Celle babasını terk etti gitti. Babasını bıraktı gitti. Kavmini bıraktı gitti. Niçin? Allah'a teslim olduğundan dolayı. Bakın düşünün, adam babasını teslim ediyor. Bir peygamber babasını teslim edip gidiyor. Niye? Allah'ın dinini, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmek için. Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirdikten sonra ne oluyor peki? Allah onu öyle mi bırakıyor İbrahim Aleyhisselam'ı? İbrahim Aleyhisselam belli bir yaşa gelmiş, çocuğu olmamış. Bayağı bir yaşa ulaştan, doksan yüz yaşına ulaştıktan sonra diyor ki Allah Azze ve Celle فَلَمَّا اَعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Onlardan ve onların Allah'ın dışında taptıklarından teberri edince, onlardan uzaklaşınca diyor Allah Azze ve Celle وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. Biz ona İshak'ı ve onun oğlu olan Yakup'u verdik diyor Allah Azze ve Celle. İbrahim Aleyhisselam'ın normalde biliyorsunuz çocuğu olmuyor ama Allah Azze ve Celle diyor ki o babasını terk edince, babasını, kavmini ve onların Allah'ın dışında ibadet ettiklerini terk edince biz ona İshak'ı ve onun oğlu olan Yakup'u verdik. Ve kulna cealna nebiyye. Ve onlar ikisi de peygamberdi diyor. Düşünün, Allah Azze ve Celle'nin verdiği müjde bu. Allah'a teslim oldu. Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirdi. Allah diyor ki biz ona iki şey verdik. Ona bir oğul ve bir torun verdik ve o torun da peygamberdi. Bizler bugün Allah'ın emir ve yasaklarına tabi olursak, Allah'a teslim olursak, yüzümüzü Allah Azze ve Celle'ye dönersek, yüzümüzü Allah Azze ve Celle'ye teslim edersek, emin olun ki Allah Azze ve Celle de bize bir çıkış kapısı açacaktır. Hangi sıkıntımız varsa, hangi problemimiz varsa Allah bize kesinlikle bir çıkış bir çıkış kapısı açacaktır. Çünkü bu teslimiyet şeyi, örnekliği sadece İbrahim Aleyhisselam'a ait olan bir örneklik değildir. Sadece İbrahim Aleyhisselam'a verilen bir güzellik değildir. Sadece İbrahim Aleyhisselam'a verilen bir müjde değildir. Bu bütün Müslümanlara verilecek olan bir müjdedir. Eğer bizler Allah için, Allah'ın dini için evimizden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, babamızdan, hepimiz her şeyden vazgeçersek Allah da bize bir çıkış kapısı açacaktır. Ve hiç ummadığı yerden, hiç ummadığı yerden bizi, bizi rızıklandıracaktır. İkinci husus, İbrahim Aleyhisselam'ın Kavmiyle olan imtihanlarından bir tanesi ise İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılması olayıdır. Bakın İbrahim Aleyhisselam kavmine davet yapınca, kavmine davetini götürünce kavmi tabi biliyorsunuz bütün bütün kafirlerin, bütün firavunların kabul etmediği gibi kendi kavmi de kendi kavmi de davetini kabul etmemişti. Bir gün babası kendi bayram günlerinde İbrahim Aleyhisselam'ı da alıp kendi putlarını, kendi bayramlarını tazim etmeye gidince İbrahim Aleyhisselam diyor ki ben rahatsızım, hastayım, gelmeyeceğim diyor ve gitmiyor babasıyla beraber. Sonra bir yolunu bulup puthaneye gidiyor İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam puthaneye gidince oradaki vakayı Rabbimiz Azze ve Celle şöyle anlatıyor. Diyor ki Rabbimiz Azze ve Celle puthaneye girdikten sonra فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا, onların hepsini parça parça etti. İlla kebiran. İlla kebiran. Okunuş yanlış olmasın. İlla kebiran. Onların sadece büyüğünü bıraktı diyor. Hepsini parça parça etti. Sadece ki büyüğünü bıraktı. Niye? Şundan dolayı lehum leallehum ileyhi yerciun. Olur ki ona umulur ki ona dönerler diye. Umulur ki ona sorarlar diye. Umulur ki ona hatırlarlar diye onu onu bıraktı diyor Allah Azze ve Celle. Baltayı büyük putun boynuna astı. Sonra tabi müşrikler dönünce, müşrikler bayramlarından dönünce Allah Azze ve Celle anlatıyor. Diyor ki müşrikler dediler ki قَالَ مَنْ فَعَلَ هَذَا بِآلِهَتِنَا, bizim ilahlarımıza bunu kim yaptı diyor. Dediler ki bizim ilahlarımıza bunu kim yaptı? İnnehu lemine zalimin. Muhakkak ki o şüphesiz ki o zalimlerden, zalimlerden biridir. Yani bizim ilahlarımıza bunu yapan, bizim ilahlarımızı paramparça eden kimse muhakkak ki o zalimlerdendir. Kalu semi'na feten. Dediler ki bir genç bir genç vardır dediler. Bir genç işittik dediler diyor onlar. Yezkuruhum yuqalu lehu İbrahim. O genç bizim ilahlarımızın diline dolayıyordu. Onun adı İbrahim'dir. Onun adı İbrahim'dir dediler. İbrahim Aleyhisselam ne yapıyor? Onların ilahlarını diline doluyor. Sizler ne yapıyorsunuz peki bugün günümüzde? Sizler de bu insanların demokrasi ve laikliklerini, onların Allah'ın dışında kanun koydukları şeyleri kendi dilinize doladığınız gibi, kendi dilinizle anlattığınız gibi, onların demokrasilerini ve onların laikliklerini batıl olduğunu anlattığınız gibi, onlar da diyor ki bir genç vardır, bizim ilahlarımızı diline doluyor, onun adı İbrahim'dir. Onlar da diyor ki قَالُوا فَأْتُوا بِهِ عَلَى عُيُونِ النَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَشْهَدُونَ. Onu getirin, insanların arasına koyun, insanlar şahitlik etsin. Neye şahitlik etsin? Ona vereceğimiz azaba. Neye şahitlik etsin? Ona vereceğimiz cezaya insanlar da insanlar da şahitlik etsin diyorlar. Peki ne yapıyorlar? İbrahim Aleyhisselam'ı getiriyorlar. Diyorlar ki قَالُوا أَنْتَ فَعَلْتَ هَذَا بِآلِهَتِنَا يَا İbrahim. Bunu bizim ilahlarımıza sen mi yaptın ey İbrahim? İbrahim Aleyhisselam'a bu soru sorunca İbrahim Aleyhisselam diyor ki قَالُوا بَلْ فَعَلَهُ. Dedi ki hayır.
Kebiruhum hâzâ fesâlehum in kânû yantikûn. O büyüğüne sorun. Belki size cevap verir, belki o yapmıştır diyor. İbrahim Aleyhisselam kavmine bunu söyleyince, yani o büyüğüne sorun. Belki o yapmıştır. O size cevap versin. Konuşabiliyorsa haydi konuşsun deyince Allah Azze ve Celle diyor ki onlar için, o müşrikler için feraca'u ila enfusihim. Nefislerine döndüler diyor. Nefislerine dönüp baktılar diyor. Durdular bir an, düşündüler. Nasıl konuşacak? Nasıl yapacak? Bize cevap veremezler ki. Fekalu innekum entumuz zalimun. Zalimin. Entumuz zalimun. Diyor, dediler ki kendilerini müşrikler kendileri ki vallahi siz zalimsiniz. Yani İbrahim haklı. İbrahim doğru söylüyor. Bunlar konuşmaz ki. Bunlar cevap veremez ki. Bu kendini dahi koruyamıyor. Sonra döndüler, baktılar ve Allah Azze ve Celle diyor ki ثُمَّ نُقِيسَ عَلَى رُؤُسِهِمْ. Sonra diyor kafalarının üzerine geri döndüler diyor. Eski hallerine geri döndüler. لَقَدْ عَلِمْتَ مَا هَؤُلَاءِ يَنْتِقُونَ. Dediler ki ey İbrahim, sen biliyorsun ki bunlar konuşmaz. Sen biliyorsun ki bunlar cevap vermez. Sen biliyorsun ki bunlar bunlar bize cevap veremez. Bunlar bizle konuşamaz dediler. Sonra Allah İbrahim Aleyhisselam diyor ki Kalu dediler ki kalu dedi ki efeta'buduna min dunillahi ma la yanfakum ma la yanfa'ukum şey'en ve la yedurrukum. O halde dedi ki İbrahim Aleyhisselam, Allah'ı bırakıp da sizlere yararı veyahut da faydası olmayan şeylere neden taparsınız dedi İbrahim Aleyhisselam. Noktayı yakaladı İbrahim Aleyhisselam. Size yararı olmayan, size faydası olmayan şeylere niye tapıyorsunuz? Zaten konuşmuyor, konuşmayan, duymayan, işitmeyen, size faydası veyahut da yararı olmayan, zararı olmayan şeylere neden tapıyorsunuz dedi İbrahim Aleyhisselam. Uffil lekum ve lima ta'budune min dunillah. Uffil lekum ve lima ta'budune min dunillah. Dedi ki yuh olsun size de ve sizin Allah'ın dışında ibadet ettiklerinize de efele ta'kilun. Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? İdrak etmez misiniz? Bunlar ibadet, bunlar ibadete layık olan insanlar değildir. Bunlar ibadeti hak eden insanlar değildir. Bunlar sizi duymaz, bunlar sizi işitmez. Neden bunlara tapıyorsunuz? Neden bunlara ibadet ediyorsunuz? Neden bunlara dua ediyorsunuz? Neden fayda veyahut da zararı bunlardan bekliyorsunuz diye onlara onlara söyledi. Uffil lekum ve lima ta'budune min dunillah. Bugün insanlara söyleyin uffil lekum ve lima ta'budune min dunillah. Bu sizin taptığınız kabirler, yardım istediğiniz kabirler, medet umduğunuz şeyhler, bunların kendilerine dahi faydaları yok. Sizi duymaz, sizi işitmez, sizi görmez. Bunların bunların kendilerine dahi faydaları yok. Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Öğüt almaz mısınız? Diye İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam onlara söyledi. Yani sizi sizi duymayan, sizi işitmeyen şeylere niye tapıyorsunuz? Niye ibadet ediyorsunuz? Siz de bugünkü günümüzün kabirperestlerine, sofilerine, müşriklerine aynısını söyleyebilirsiniz. Sizi duymayan, sizi işitmeyen, sizi görmeyen insanlara neden neden tapıyorsunuz? Neden ibadetinizi onlardan bekli, yapıyor, ibadetinizi onlara yapıyorsunuz? Neden neden onlardan yardım bekliyorsunuz? Neden onlara medet medet diye bağırıp çağırıyorsunuz diye onlara aynısını söyleye, söyleyebilirsiniz diyor. İbrahim Aleyhisselam bunu söyleyince onlar dedi ki kalu harrikuhu vensuru alihetekum in kuntum fa'ilin. Dediler ki ateşleri yakın.
Yakın onu ve ilahlarına, ilahlarınıza yardım edin. Müşriklerin inancı her zaman böyledir. Bizim inancımızda Allah Azze ve Celle bize yardım eder. Bize yardım edecek olan Allah Azze ve Celle'dir. Bizim ayaklarımızı sabit kılacak olan Allah Azze ve Celle'dir. Ama müşriklerin inancında onlar ilahlarına kendilerinin yardım etmeleri gerekir. İlah dediğin kendisine yardım edilen değildir. İlah insana yardım eder. Ama bunların ilahlarında diyorlar ki vensuru alihatekum, ilahlarınıza yardım edin. İlahlarınızı gidin, ilahlarınızı savunun. Siz bugün şeriatı anlattığınız zaman, Allah Azze ve Celle'nin hükümlerinin egemen olmasını anlattığınız zaman onlar da demokrasiye sahip çıkarlar. Demokrasi gününü ilan ederler. Laiklik gününü ilan ederler ve derler ki demokrasiye sahip çıkın, irtica hortladı, irca hortladı gibisine bu gibi şeyler, bu gibi şeyler söylerler. Aynı müşrikler İbrahim Aleyhisselam döneminde döneminde var. İbrahim Aleyhisselam onlara şeyi anlattığı zaman onlar ilahlarınıza, ilahlarınıza yardım edin dedi. Aynı bugün de günümüzde olduğu gibi sizler şeriatı, Allah'ı ibadette birlemeyi anlattığınız zaman, Allah'ın hakimiyet sahibi olduğunu olduğunu anlattığınız zaman insanlara onlar da der ki hemen demokrasinize sahip çıkın. Hemen laikliğinize sahip çıkın. Onlara destek verin. Yoksa birileri gelecek şeriatı ilan edecek. Yoksa birileri şeriat için çağırıyor, şeriat için bağırıyor, şeriat için insanları topluyor diyerekten ilahlarınıza yardım, yardım edin dediler. İn kuntum failin dedi. Sonra ona yardım edin, ilahlarınıza yardım edin dedi. Peki ne yaptılar İbrahim Aleyhisselam'a? İbrahim Aleyhisselam'a büyük bir mancınık hazırladılar. Büyük bir mancınıkla İbrahim Aleyhisselam'ı büyük bir ateş hazırladılar. Ve ateşle İbrahim Aleyhisselam'ı şeyin içine atacaklar. Büyük bir ateşin içine atacaklar mancınıkla. Tam mancınığı atacak esnasında İbrahim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ey İbrahim, sana yardım edeyim mi? İste ki bu iki dağı bunların arasında geçireyim. İbrahim Aleyhisselam ona dedi ki Allah beni görmüyor mu? Görüyor. Allah beni işitmiyor mu? İşitiyor. Senin yardımına ihtiyacım yok. Hasbiyallah ve ni'mel vekil. Allah bana yeter. Allah bize yeter. Ve ni'mel vekil. Ve o ne güzel vekildir dedi. Vallahi emin olun Allah Azze ve Celle bize yeter. Vallahi emin olun bu müşriklere, bu kafirlere karşı Allah bize yeter. Yeter ki biz Allah Azze ve Celle'ye teslim olalım. Yeter ki biz Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını olduğu gibi, olduğu gibi yerine getirelim. Yeter ki biz yüzümüzü Allah Azze ve Celle'ye dönelim. Sonra diyelim ki hasbiyallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. İbrahim Aleyhisselam bunu söyleyince öyle bir harika bir olay gerçekleşiyor ki, öyle bir mucize gerçekleşiyor ki, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir mucize gerçekleşiyor. İnsanların idrak edemeyeceği bir mucize gerçekleşiyor. Onlar İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atacağı zaman atıyorlar. Attıkları zaman diyor ki Allah Azze ve Celle, "Kulne ya naru", biz dedik ki ey ateş, Kuni berden ve selamen ala İbrahim. İbrahim'e serin ve selamet ol dedik biz. Düşünün. Allah Azze ve Celle dedi ki kulne ya naru. Biz dedi ki ey ateş, kuni berden ve selamen ala İbrahim. İbrahim'e serin ve selamet ol dedik. Ve ateş İbrahim Aleyhisselam'a serin ve selamet oluyor. Çünkü ateşe yakma özelliğini veren Allah değil mi? Ateşe yakma özelliğini veren Allah, suya kaldırma özelliğini veren Allah olduğu gibi, gökyüzüne buluta yağ- yağmur yağdırma özelliğini veren Allah olduğu gibi, Allah istediği zaman ateş yakar, Allah istediği zaman ateş yakmaz. Allah dedi ki, biz dedik ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol. Ve ateş de aynı o şekilde İbrahim Aleyhisselam'a serin ve selamet oldu. Ve tarihte eşi ve benzeri görülmemiş bir şekilde bir, bir olay, bir vaka, bir vaka gerçekleşti. Ne zaman? İbrahim Aleyhisselam tam bir şekilde Allah Azze ve Celle'ye teslim, teslim olunca. Demek ki bu örneklikler hikaye olan örneklikler değil. Bu örneklikler öyle bir zamanlar yaşanmamış, bugünkü müşriklerin anlattığı gibi hikayelerde, romanlarda yaşanmamış olaylar değil. Bu örneklikler gerçek ve Allah Azze ve Celle bu örneklikleri bize basit olsun diye değil. Siz davet ettiğiniz zaman, siz anlattığınız zaman Allah Azze ve Celle diyor ki sizin başınıza musibetler gelecek. Sizin başınıza belalar gelecek ve siz Allah'a teslim olursanız, siz yüzünüzü Allah'a dönerseniz Allah Azze ve Celle tam teslim olduktan sonra Allah Azze ve Celle size ateşi bile ne yapar? Serin ve selamet kılar. Allah Azze ve Celle ateşi bile size soğuk, soğuk kılar. Size orayı bir bahçe haline, bahçe haline getirir. Allah, Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam böyle yardım edince İbrahim Aleyhisselam o ateşin içinden çıkıp gidiyor onların arasında. Çıkıp gidiyor yani İbrahim Aleyhisselam. Allah ona böyle büyük bir büyük bir mucize gösteriyor. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam nasıl teslim olduğu gibi Allah Azze ve Celle bizi de onun gibi teslim olan kullarından eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Azze ve Celle bu olay için diyor ki ve aradu bihi keyden fecealnehum ekserin. Onlar diyor bir tuzak kurdular. Bir plan kurdular, kurmak istediler. Fakat diyor biz onların tuzaklarını hüsrana uğrattık. Allah Azze ve Celle de bugün Müslümanların üzerine turak, tuzak kuran, Müslümanların üzerine plan uygulayan bu kafirlerin planlarını onların başlarına geçirsin. Bu kafirlerin planlarını onların yüzlerine vursun. Allah Azze ve Celle'nin tuzağı onlardan daha hayırlıdır. Onların tuzaklarını Allah Azze ve Celle onları bozsun. Bir örnek daha vereyim, bitireyim inşallah hutbemi. Sadece İbrahim Aleyhisselam'ı kendine örnek alan, İbrahim Aleyhisselam'ı ve Kur'an-ı Kerim'de örneklikleri kendine örnek alan sahabe de böyleydi. Bakın sahabe, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi arkadaşlarını, kendi sahabesini öyle bir yetiştirdi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara ne emrettiyse, o kemik kadroya ne emrettiyse onları yerine getirdiler. Hiçbir emrini yerine getirmemezlik yapmadılar. Bir tane örnek vermek istiyorum. Bir, bir iki tane örnek vereceğim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den hicret edecek Medine'ye. Ama müşrikler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evinin etrafında toplanmışlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmek için toplanmışlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Ali, sen bugün benim yatağımda yat. Yatağımda uyu. Olan olayları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona anlatıyor. Ali radıyallahu anh, ey Allah Resulü, ben yatmasam, bir kafa koysak, saç koysak oraya, yastıktan bir şeyler yapsak, orada o kalsa mı diyor. Yoksa ya Allah Resulü ben yatarım, ben orada bulunurum mu diyor. Ali radıyallahu anh tereddüt göstermeden, kendisinin öldürüleceğini bilmesine rağmen, çünkü Allah Resulü'nü öldürmeye geliyorlar. O yatağa yatıyor Ali radıyallahu anh ve diyor ki ben hayatımda böyle güzel bir uyku, derin bir uyku, uyku çekmedim. Adam ölmeye gidiyor. Sahabe ölmeye gitmiş. Allah Resulü onu ölümü emretmiş. Öleceksin yani. Bunun için orada orada yat diyor. Sahabe öyle bir teslimiyet gösteriyor ki ölmesine rağmen teslimiyet teslimiyet gösteriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözünü ikiye ikiye çevirmiyor. Uhud günü biliyorsunuz Müslümanlar bir hezimete uğradılar. Büyük Müslümanların çoğu yaralandı. Müslümanlardan yetmiş küsür şehit var. Ve savaş kaybedilmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye dönmüş. Medine'ye dönünce Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın içinde bir şey var. Mekkeliler tekrardan saldıracak. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı bitirmek için, sahabeyi bitirmek için elinden geleni yap, yapacaklar diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle içinde bir kuşku var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gidiyor. Daha kılıçlarını indirmeden, şeylerini indirmeden diyor ki toplanın. Müşriklerin arkalarına vereceğiz diyor. Bakın düşünün. Müslümanlar şehit edilmiş. Müslümanların çoğu yaralı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabe diyor ki toplanın. Kim Uhud'a katılmışsa tekrardan müşriklerin arkasına vereceğiz. Müşriklerle savaşacağız diyor. Mekke, Medineli münafıklar, Medineli münafıklar İbn Selül ve taraftarları zaten üç yüz kişi geri dönmüşler. Diyor ki bu Muhammed ne yapıyor? Bu Muhammed he kendisini öldürmek ve bütün taraftarlarını öldürmek istiyor herhalde. Kendisini katlettirmek istiyor herhalde. Yaptığı harekete bak gibi Medineli münafıklar gene rahat durmuyor.
Her dönemde olduğu gibi o dönemde de rahat durmuyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu savaşa, bu orduya sadece Uhud günü katılanlar gelecek. O üç yüz tane münafık var ya, o savaşa gelmemiş üç yüz tane münafık, onlar gelmeyecek diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Onlar o, o savaşın içerisinde, savaşın içerisinde bulunmayacak. Sahabeden bir tanesi dahi, ey Allah'ın Resulü sen ne yapıyorsun? Zaten yaralıyız. Zaten şehit, zaten şehit verdik. Zaten bu kadar güçsüz durumdayız. Bir de onların arkasında böyle kendimizi helak mı edeceğiz demiyorlar. Yaralı bir şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında toplanıyorlar ve müşriklerin arkasına, arkasına gidiyorlar. Sahabe de nasıl, kimden örnek aldı? İbrahim Aleyhisselam'dan örnek aldı. Kimden örnek aldı? Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de vasfettiği peygamberlerden, peygamberlerden örnek aldı. Ve canları pahasına Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini bir, iki etmediler kesinlikle. Ve Allah ve Resulünü sözlerine, sözlerine teslim oldular. Allah Azze ve Celle bizi onlardan kılsın. Allah Azze ve Celle anlattıklarımızla amil eylesin. Söz söyleyen, sözü teorikten e, öte gitmeyen insanlardan değil de sözlerini pratiğe döken insanlardan bizlere eylesin. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı sabit kılsın. Dünyanın doğusunda batısında, cezaevlerinde, zindanlarda ve esaret altında olan bilhassa kadınlara, sonra çocuklarına ve hocalarımıza yardım etsin. Onların ayaklarını sabit kılsın. Onları bir an önce oradan kurtarsın, yardımını göndersin onlara. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.